Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. 12-18 Ağustos haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Güneş Aslan burcundaki yolculuğunu devam ettiriyor. Ay ışığını bu hafta büyütecek. Dolunay'a doğru ilerliyoruz. Önümüzdeki haftanın ilk gününde dolunay meydana gelecek. Ancak tabii ki bu hafta sonundan itibaren bu etkileri yoğun bir şekilde hissetmeye başlayabiliriz. Evet, bu hafta gökyüzünde önemli açılar, önemli açı kalıpları oluşmaya başlıyor ve bunlar biraz gergin, oldukça da karışık enerjiler ortaya çıkarabilir. Sizin yönetici gezegeniniz Venüs Başak Burcu'nda ve hafta ortasından itibaren Mars'la ve Jüpiter'le, aynı zamanda Satürn'le sert açılar içerisinde olacak. Mars ve Jüpiter İkizler Burcu'nda birleşiyor. Para evinizde yoğun bir hareket ve enerji var. Bu bir yandan size para kazanma konusunda aşırı bir hırs verebilir. Fırsatlar da yaratabilir iş ve para konularında, ancak aşırı harcamalar da olabilir. Biraz kontrolsüz durumlar var. Dolayısıyla Satürn'ün de burada karşıt alanda kare açıda olması, özellikle para evinizde etkili olması, Venüs'ünüzün de karşısında olması, zaman zaman ihtiyaçların artması, parasal anlamda kendinizi biraz kısıtlanmış ya da yoksun hissetmenize neden olabilir. Para dengenize hafta boyunca mümkün olduğunca temkinli yaklaşın. İyi bir muhasebe yapmanız gerekiyor aslında. Ve Merkür Başak Burcu'nda gerilemeye başlamıştı. Bu hafta ortasından itibaren retro Aslan'a doğru artık devam edecek. 29 Ağustos'a kadar da Aslan Burcu'nda gerileyecek Merkür. Merkür yönetici olduğu Başak Burcu'nda gerilerken nispeten bizim hayatımızda biraz daha aslında çözüm odaklıydı. Ancak Aslan'da zorlaştırabilir durumları. Çünkü Aslan objektif olmakta zorlanır Merkür burada. Olaylara daha bencil, daha egosantrik, daha bireysel yaklaşabilir. Daha sabit fikirli, inatçı olabilir burada Merkür. Dolayısıyla mümkün olduğunca burada esnek davranmak, hafta ortasından itibaren artabilecek gerginliklere karşı mümkün olduğunca biraz daha anlayışla yaklaşabilmek gerekiyor. İlişki dinamiklerinizde ya da ailevi konularda tabii ki bu anlaşmazlıklar, gerginlikler, baskılar artabilir sizin adınıza. Ve hafta sonundan itibaren 19 Ağustos'ta yaşayacağımız o Kova dolunayının enerjilerini hissetmeye başlayacağız. Çünkü hafta sonu artık pazar günü de Ay Kova burcuna geçmiş olacak. Dolunayın 3 gün öncesi ve 3 gün sonrası biliyorsunuz etkilerinin yoğun olduğu zamanlardır. Kolektif alanlarda da çok güçlü tesirler ortaya çıkarabilecek sert bir dolunay enerjisi bu. Uranüs'ün tam bir açısı var. Merkür'ün yine Uranüs'e sert bir açısı var. Sinirsel gerginlikleri, hassaslıkları, anlaşmazlıkları ve ani Kontrol edilemeyen durumları ortaya çıkarabilecek bir dolunay enerjisi. Aslında kolektif alanlarda baskıyı daha fazla hissedebiliriz. Ancak sevgili boğalar, siz bir sabit burçsunuz. Tabii ki Uranüs de burcunuzda. Dolayısıyla bireysel olarak belki de en yoğun etkiyi alabilecek burçlardansınız. Dolunayla ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalımda Kova burcundaki dolunayı lütfen izleyiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta dilerim. Hoşça kalın.